Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere taşların hareketlerini göstereceğim. Hemen başlayalım. Şah satrancın en önemli taşıdır. Amaç rakip şahı ele geçirmektir. Şah hemen bitişiğindeki karelere gidebilir. Tek bir kareden fazla gidemez. Eğer şahın gitmek istediği karelerden biri tehdit altındaysa o karelere gidemez. Oyun esnasında hiçbir zaman iki şah yan yana gelmez. Vezirler yatay, dikey ve çapraz bir şekilde istedikleri kadar giderler. Vezirler satrancın en aktif taşlarıdır. Gördüğünüz gibi vezir istediği taşı alabilecek konumdadır. Kale yatay ve dikey hat boyunca eğer önü açıksa istediği şekilde gidebilir ve bu şekilde taş yer. Taşların üzerine atlayamaz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şu şekilde gidebilir. At L şeklinde gider ve L şeklinde taş alır. Hemen taş almasına basit bir örnek verelim. Şu şekilde. Atın en büyük özelliği taşların üzerinden atlayabilmesidir. Dolayısıyla bu konumda at kolay bir şekilde çıkabilir. Fil çapraz bir şekilde gider ve çapraz bir şekilde taş alır. Hemen şu şekilde örnek gösterelim. Bu şekilde taş alır. Fil taşların üzerinden atlayamaz. Dolayısıyla şimdi gördüğünüz gibi üç taş da aynı diagonal üzerinde ama beyaz fil siyah kaleyi alamıyor. Çünkü ortada at var. Piyonlar ikinci ve yedinci yatayda bulunurlar. Eğer bir piyon daha önceden oynamamışsa ilk başta bir veya isterse iki kare birden oynayabilir. Daha önce oynamışsa bir sonraki hamlesinde en fazla bir hamle oynayabilir. Ve piyonlar çapraz bir şekilde taş alırlar. Evet, bugün taşların hareketlerini göstermeye çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.